Evet efendim, süper hücre fırtınası böyleydi. Selse korkunçtu. Tam on sekiz can aldı ve kayıplar hala bulunamadı. Ekipler Şanlıurfa, Adıyaman ve Mardin'de selin alıp götürdüğü kayıpları arıyor. Onlardan biri de yirmi iki yaşındaki genç tır sürücüsü Emin Ergün'dü. beş gün önce nişanlanmıştı ve selden sadece birkaç saat önce son görüntülerini çekip yakınlarına gönderdiği ortaya çıktı. İşte selin bıraktığı o acılar ve bölgeden diğer notlar.
Eşini ve kızını ölümün ortasından böyle çekip aldı, ailesinin kahramanı oldu.
Kızımı kucağıma aldım.
Beş gün önce nişanlanan tır şoföründen geriye selden hemen önce çektiği işte bu görüntüler kaldı. O da kayıp anne ve kızı da hala bulunamadı. Bölgede bu korkunç görüntülerin yaşandığı gün on sekiz kişi hayatını kaybetti.
Abo adam gitti içinde, adam gitti içinde.
O anlarda Mustafa Casım çadırdaydı. Eşi ve kızının sele kapıldığını son anda gördü.
Şimdi baktım sel çocuklarımı götürüyor.
Koştu, akıntının arasına daldı, eşi Döne ve on iki yaşındaki kızı Bahar'ı böyle yakaladı.
Kızımı kucağıma aldım. Karşıdaki ağaçta kırk dakikaya, otuz dakikaya yakın yardım bekledik.
Komşuları da yardıma koştu. Yarım saat sürdü bu mücadele ve sonunda o cendereden hepsi de kurtulmayı başardı.
Allah razı olsun arkadaşlar yetiştiler, ip attılar, bizi kurtarttılar. Benim bayılmışım, dengemi kaybetmişim, gözümü açtım ki hastanedeyim.
Canını tehlikeye atan baba ailesinin, çocuklarının bir kez daha kahramanı oldu. yirmi iki yaşındaki tır sürücüsü Emin Ergün beş gün önce nişanlanmıştı. O gün selden sadece birkaç saat önce yolda işte bu görüntüleri çekti. Ardından da tırla birlikte sele kapılıp kayboldu.
Ufak tefek parçalar var, arabanın parçaları. Göl yutmuş gibi.
Ekipler gölde ve bölgede her yerde evlilik hayali kurarken selin alıp götürdüğü o genci arıyor.
Hava kararına kadar buradayız abi.
Adıyaman'da konteynerle sele kapılan iki aylık hamile Fatma Tekdal ve bir buçuk yaşındaki bebeği Zeynep Zümra, onlara da hala ulaşılamadı.
yüz altmış kişilik ekip yirmi beş kilometrelik bir alanda kayıp anne ve kızını arıyor. Mardin Kızıltepe'de işte bu köprüde yakalandı sele on bir yaşındaki Fatma Sezer. O da çalışmalar aralıksız sürse de hala bulunamadı. Ve balçıktan göle dönüşen Şanlıurfa sokakları. Ekipler, vatandaşlar, asker çamurdan kurtulmak için el ele verdi.
Sekiz yıl boyunca ben hem aileme baktım hem de bu çeyizi yaptım. Bütün emeklerim boşa gitti.
Şanlıurfa Müzesi yanındaki bu otoparkı su basmış, araçlar mahsur kalmıştı. Bugün hepsi tek tek çıkarıldı. Çamurla kaplı yüz elli hayalet araç açık otoparkta böyle görüntülendi.
Ne yapılır, ne yürür, ne.
Otoparkın içerisinde yüz elli araç vardı. Hepsi tek tek dışarıya çıkartıldı. Araçların sahipleri burada. Onlar araçlarını çekiciyle servislere, tamircilere götürüyor.
Şu an oto yıkama götürüp yıkatıp tamircilere götürüp yaptıracağız. Oldu mu olmadı mı artık perte çıkacak.
Şehirde şu an en önemli ihtiyaçsa içme suyu. Belediyeler, gönüllüler selzedelere su dağıtırken ekipler de su kesintisi sonrası fırsatçılara izin vermemek için market ve dükkanlara şok baskınlar düzenledi.
Yani şu anda burada fiş kesiyoruz sadece. Tam fişe dalın.